Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynayacağız. Defne de yanımda. Oyuna başlayacağız. Ama kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Başlıyoruz. Ee, daha önce Hello Neighbor videosu çekmiştik. O da kanalımızda. elli like gelmedi. Videoyu daha yeni yükledik. Ama biz yine de Defne ile Dark Riddle'ı oynayalım dedik. Ne diyor? Mary ile tanış. Şimdi yapacağız işte. Defne Hello Neighbor oynamasını biliyordu. Dark Riddle oynamasını bilmiyor. Dark Riddle'ı da ben biliyorum. Bunu ötekini Defne oynamıştı Hello Neighbor'ı. Bunu da ben oynayacağım. Defne'ye de vereceğim ara sıra.
Came here. Hmm. Let's go.
Let's go dedi. Hadi gidelim diyor Defne. Defne İngilizce biliyor da tam olarak bilmiyor. O ne ya? Abi şunun koşuşuna bak Defne.
<laughs> Hmm.
Evet arkadaşlar. Bakın Defne lollipopuna bak bunun. Şimdi bilgisayar oldu, gördün mü?
Hı hı. Hmm. Bence çok kötü bir koku var abi.
Evet. Şimdi kod neydi? beş yüz on beş yüz on iki arkadaşlar. Evet. İzin verdi garajımıza girmeye.
Hey.
Evet. Mary geldi. Benim bak şimdi lollipop ne olacak?
Yes.
Cool.
Evet Defne şimdi buradan inelim seninle beraber. İlk önce
Adam, adam burada mı?
yok. Dark Riddle burada değil. Evet. Şimdi Defne ile birlikte bilgisayar ekleyeceğiz. Defne, ben hareket ettireyim, sen şuna bas, tamam mı? Bas. Buna bas. Basılı tut. He. Hiç elini çekme.
Defne bas. Evet, Defne kazandı. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bilgisayarı hackledik, bekliyoruz. Bilgiler buradan gidiyor. Gidiyor. Buradan buna ulaşıyor. Evet, yaşasın. Aa, Defne Mary'i kaçırdı da Little. Biz de şimdi bu kutuların olduğu yerden kaçmak zorunda kalacağız. Gidelim. Bak burayı da kilitledi. Şimdi şu kutuları alalım. At. Alalım. Atalım. Alalım. Atalım. Alalım. Atalım. Defne de bunun uzun zamandır videosunu çekmemizi istiyordu zaten. Evet. Şimdi Defne bunları böyle çevireceğiz. Bu böyle gidecek. Sonra buraya geleceğiz. Ve buradan bu kral var ya. Bu kralı alıp buraya koyacağız. Ama dur, yanlış yaptım. Bu kralı alıp buraya yaprağın üzerine koyacağız ve burası buraya açacaklar. Sonra biz buradan atlamış olacağız. Aa, Mary'i Defne gördün mü? Mary'i buraya saklamış. Ha, yapıyor Defne. Evet arkadaşlar, şimdi biz buradan çıktık. Gidiyoruz. Polis yakınlarda. Ya şimdi nasıl onda kandıracağım onu. Onu böyle döveceğim. Gel. Gördün mü? Onu gördük şimdi. Onu böyle elektriğe çarpmış gibi çarptıracağız. Aa, Defne bizi buldu. Ham nam nam yaptı bize. Tamam, yeter artık. Çok adam çok da bayıltmaya lüzum yok. Polis. Ben ne zaman buraya girsem polis buradan çıkıyor ya. Arkadaşlar Peter'in oradan çıktı. Şimdi buradan da Idle'ın evine gireceğiz. Daha Idle yürü git. Ah, tamam. Güzeldi. Dark Riddle da evine gitti. Şuradan şöyle şöyle atla atla atlayamıyorum. Hayır. Atladım. Evet arkadaşlar, şuradan şu elmaları alalım. Buradan girmiştik zaten sizinle birlikte. Burası kilitliydi. Yukarıya bakacağız bir de. Burası açıktı, tamam.
Arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Şunu alalım.
Akşam buradan çık. Ay bu, bu evden çık.
Bundan sonra ne var işte? Bu mor var. Buna tıklasan yanlış kombinasyon diyor. Buradan çıkalım arkadaşlar. Hem Defne beğenmedi hem de burası şey oluyor. Şöyle geçelim. Daha hızlı orada Defne. Biz de şurada. Yavaş yavaş. Şuraya eğildim böyle. İnşallah bizi görmez Defne. Yukarı çıkar. Ama gördü ya. He, sen oradan gelene kadar ben giderim. Gördün mü Defne peşimizden geliyor. Aa, arkamızda. Ya bak şimdi onun burada bir tane böyle bir şey var. Hayvanın bir şey işte. Şu şimdi buraya girdik. Şunu şu mermiyi aldık, çıktık. Aa, ben seni böyle Evet, şu girdik, kapattık. Kilitli. Burası da kilitli, mecbur yukarı çıkacak. Aa, görmüş bizi. Defne kaçamıyorum. Geldi. Allahu Ekber. Hadi. Hadi bay bay. Arkadaşlar eski daha ezbercilerden. Böyle kolay kolay yakalayamaz. Abo açıldı. Kardeşim sen hayırdır, niye ikide beni kovalayıp kovalayıp duruyorsun ya? Hadi be, kırıldı. Senin var ya popişine atarım bunu. Defne de gülüyor. Anam. Aha. Son anda vurdum ona. Vallahi öldürüyordu beni. Senin var ya o kafanı kırarım senin o kafanı. Bir çıksana sen kardeşim oradan ya. Ne gülüyor tabii.
Ha, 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 vallahi sen git en iyisi.
<laughs>
Defne. Sen git, sen gider, sen git derken ben de şuraya gireyim. Vallahi işimi hallederim. Görüşürüz. Ha, görüşürüz, vallahi hiç gelme. Defne niye gülüyorsun kardeşim? Canım kardeşim. Tamam, biz şöyle yukarı çıkalım. Buraya girmiştik. Şuradan yukarıya çıkalım. Buradan şu anahtarları alalım. Defne inşallah gelmez ya bu. Gider dışarıda. Ne yapıyorsa yapsın.
Evet, inşallah dışarıda gezmeye gider de biz ondan kurtulup evine gelir.
Şu anda gelmemiş gibi gözüküyor. Bilmiyorum, bakacağız daha.
Kedisi varmış onun.
Evet. Burada şey var. Arkadaşlar ben bu şeyin anahtarını nerede bulacağımı biliyorum, sarı anahtarı. Heh, tamam, burayı açmış olduk. Güzel oldu. Aa, kamera var. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Buradan açtım. Buradan dışarısında yok. Ha, burası açmamız lazım. Abo geliyor. Ne güzel bu gitmişti ya. Seni duydun mu? Bizi duydu, geri geldi abi. Şu bizi öldürecek. Al öldürdü. Öldürmedi pardon, durdurdu. Al al, bir ses çıkarmaz ha. Evet arkadaşlar, burayı da açmış olduk. Burası kilitliydi zaten. Şimdi bizim bu anahtarla işimiz bitmiş oldu. Bununla şurayı kırarsam bu kıramadım. Oha, uçtu havada. Ya ne benim camımı kırıyorsun kardeşim ya. Yakalandık. Şimdi buna yetmiş beş lira verip kurtulmak da var ama paramız yokmuş. Ya ne güzel kıracaktım ben orayı. Geçecektim. Nereden atladı da geldi bu ya. Evet arkadaşlar. Orayı kırmayı deneyeceğim. Aa, elmalarımız bitmemiş, tamam. Elmaları giyelim. Sen gitsene. Allah Allah. Görme bizi, görme bizi. Oo, süper. Süper süper süper, tamam, görmedi bizi. Süper. Ha, sen evin içinde ne yapıyorsan yap kardeşim.
Abi bu sefer onun evinin içine girmeyelim.
Zaten öyle yapacağız Defne.
Ama hep evin içinde Bizi görürse hemen bizi yakalar.
Tamam. Abo.
Dondurdu bizi ya.
<gasps> Defne geliyor, Defne geliyor. Ya niye geliyorsun her şeye kardeşim sen? Aa tamam, orayı kırdık. Mükemmel oldu. Ha. Bak bak dur arkamdan kardeşim. Şimdi buradan çıkacağım. Buraya geleceğim. Evet arkadaşlar, Defne yanımdan ayrıldı. Onun için tek devam edeceğim. Defne gitti. Ee, düğüne gitti Defne. Kına. Ya düğün dedim, kınaya gitti ama o dü- kınaya kına düğünü diyor. Onun için benim de ağzı alışkanlığı olmuş. Evet. Şimdi şuradan şöyle geçebilirsin. Ve şuradan şu camı kırabilirsin. Evet tamam, daha elmam varmış. Attı. Evet kırıldı arkadaşlar. Şimdi o buraya gelecek. Lütfen beni görmemiş. Ha, görmüş. Evet ama ağaç fake yaptım arkadaşlar. Kaçacağım şimdi. Benden görev olarak ne istiyormuş bir bakayım. Altın anahtarı bulacağım. Tamam. Görevler. Şöyle, tamam. Agatha'ya puanı var. Arkadaşlar ben daha bu görevleri tamamlamadım. Komşu nerede? Aa, orada. Hayır. Aa, geldi. Evet arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan gideceğim ki beni fark edemesin kamera. Şu içeriye bir girmeyi deneyeceğim. Açmıştık zaten burayı doğru. Şöyle belki içinde malzemeler vardır. Hayır. Heh, tamam. Bak burada. Ay sus sus sus. Evet arkadaşlar açtık bunu. Şunu şöyle uzaklara bir yerlere fırlattım. Oha nereye gitti ama. Evet arkadaşlar. Şurada bir çıkabilirse devam edeceğim.
Ha, o kaldı. Bu bayılıyor mu arkadaşlar? Aha bayıldı. Hemen hızlıca gitmem lazım. Buradan aşağı buradan kaçacağım. Kata çıkacağım. Gümüş anahtarı burada ben bırakmıştım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Aşağıda kim var? Dark Riddle'ın olmadığından emin olduğumda anam. Arkadaşlar bu nereden geldi ya? Oha. Nerede bunlar? Arkadaşlar eskiden o robot yoktu. Robot beni çok engelliyor. Bakayım şuradan Dark Riddle nerede? Dark Riddle burada. Tek şu robotu bayıldı. Tamam. Şöyle atlamam lazım. Atlayamadım. Robot uyanacak, hızlı olayım. Aha geldi. Aha. Tamam arkadaşlar. O robotu Dark Riddle'ı bayıltmış. Şimdi ben şuradan yavaş yavaş görünmeden sessizce gitmeye çalışacağım. Hala orada mı? Değil. Ama bu tarafa doğru geliyor. O zaman arka taraftan gelecek. Ya görme beni bir dakika ya. Bir görme de şunu bir tamamlayayım ya. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan robot bayılt. Anam. Sen beni nerede gördün lan? Sen beni, sen beni mi vuracaksın? Heh, tamam. Sersemledi. Hızlıca geçmem lazım. Geldi. Geç. Geçemedim arkadaşlar. Buldum. Aa, hayır. Aha yakalandım. Bir çıkamadım oraya. Aa. Robo, kendi robotu onu doldurdu. Dondurdu. Doldurdu ne ya?
Evet arkadaşlar, burayı açmıştık. Tamam, devam ediyorum şimdi ben buradan. Durmayacağım buralarda hiç. Ben kendi bildiğim kaçma yöntemini deneyeceğim. Siz istediğiniz zaman oho. İşimiz uzun. Ha, tamam. O oradan çıkıp gelirse her türlü ihtimale karşı burada durayım da Edel'ın gelmesine karşı. Gelmiyor herhalde. Bacağın üzerine atlayamaz mıyım? Merak ettim. Şuradan şuraya bacaya atlayabilirmişim. Geri nasıl çıkacağım? Mecbur aşağı ineceğim. Yavaş yavaş. Ya annen daha Edel karşıma çıkarsa? Keşke. Tamam. Yok, olmuyor. Tamam. Herhalde buralarda yok herhalde. Bir ihtiya bu. Ya aniden karşıma çıkmasın da. Arkadaşlar interneti de açmak istiyorum ama açınca reklam çıkıyor. Bu sefer video bölünüyor. Onun için açmayacağım. Attım bayıl. Aa, gelmedi. Bakayım bir. Burada burada bir şey var. Tamam, şu şu makineyi açayım. Yürü git. Oha. Havada onun dondurma şeyi de çarpıştı. Lafa bakayım, temiz atlayacağım. Heh. Ay. Arkadaşlar bu nereden geldi ya? Kardeşim bir git ya. Aniden ışınlanıyor ya. Adam ışınlanmayı buldu. Sarı anahtarı bulup buraya açacağım ama işte. Buradan ne çıkıyordu sarı anahtar açma? Silah mı ne çıkıyordu arkadaşlar? Aa, silah burada var ki zaten. Bakayım. Tamam, şeyim de var. Hey, aa, bu varsa. Ne lan? Tamam arkadaşlar, ben açma yöntemini buldum. Tamam, gel gel gel.
Tamam, ben bunu şimdi böyle çekeceğim. Açma yöntemini buldum arkadaşlar. Siz de isterseniz benim yöntemimi deneyebilirsiniz. Benim bir tane daha yöntemim vardı. O da işte o altın anahtarı bulup onun içinden çıkan şeyi açmaktı. Onun içinden ne çıktığını unuttum ama. Bir şey çıkıyordu, onu açıyorduk da. Neyse. Biz eskiden bu silahla da açıyorduk. Eskiden öyle açılıyordu. İnşallah şimdi de öyle açılabiliyordur. Atladık, tamam. Hadi be. Aa, arkadaşlar ben buraya eskiden buraya sıktığımızda açılıyor. Altıma sıçtım. Biz eskiden oraya sıktığımızda açılıyordu ama artık açılmıyormuş demek ki. İlla bana o arkadan sarı anahtarı aldıracak ya. Şu kameralara yakalanmayacağım. Şunu da sersemlettiğim zaman sersemlediğimde hayır ya. Kardeşim sersemler misin? Tamam. Of. Adama bak, ışınlandı. Arkadaşlar şu mecburen buradan şu gümüş anahtarı alacağım, bir de silah mermisini alacağım. Gelmemiş, tamam, gelmemiş gelmemiş. Hatta Eagle gelmesin de bu robot burada dursun ya. Vallahi. Tamam. Oha, adama bak, ışınlandı. Hadi kaçmam lazım lütfen. Ama kaçmam lazım benim buradan ya. Orayı kırdık. Yok. Ama orası kırdık. Öldüğümüz için tekrar şey oldu. Oho. İşimiz uzun. Video da çok uzadı ya. Şunlar bir gitse nerede? Ben de şu oradan altın anahtarı alıp açsam ya. Bakayım. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Kırık değil. Arka bahçeye geliyor İstediğin kadar gel abisi. Ben gidiyorum da bari beni takip etsin. Şuradan geçeceğim. İnşallah buraya gelmez. Evet, gitmesini bekliyoruz. Biraz daha bekleyeceğim gitsin arkadaşlar. Tamam, gitti gibi. Hayır be. Aha geliyor ya. Abi geliyor. Aha. Korktum. Tamam, ben şey anahtarı aldım zaten. Sarı anahtarı. Çok öldük arkadaşlar. Bayağı çok öldük. Size ölmeyeceğim falan dedim de. Ben normal oynarken bile bu kadar çok ölmemiştim. Şansınıza. Hiçbirini de atamadım. Elma elma bir şey yok şuralarda. Taş. Taş maş yarım şunun kafasını. Açacak bir şey mi var? Evet arkadaşlar. O sarı anahtarla açılan yeri açıp e, gri kartı aldım. Şimdi şunun çıkmasını bekleyeceğim. Sonra oyunu bitireceğim. Bunun verdiği görevlere yapmama gerek yok arkadaşlar, söyleyeyim size. Ben şimdi bitireceğim. Bodrum bölümü de ikinci partta gelecek. Onu da Defne ile yaparız. Ben evin içine gittiğimde bana kızıyorsun. Sonra sen kendin adamın eğilip evine sen, sen hangi sen, sen, sen silahla vururum ha. Git hadi abiciğim. Sen git bak ben polise tutuyorum. Aa. on saniye içine gitmen lazım senin abi. Gitmezsen başına anana avradını belli. Evet arkadaşlar, şimdi gerizekalı. Ha, buradaki hiçbir şey açmamıza gerek yok. Ben şu tabancayı da alayım Tamam. Kaç kod? doksan iki yirmi üç. Evet arkadaşlar, kodu da öğrendik. doksan iki yirmi üç. Şimdi o gelsin. Bunu dondurup gideceğim. Tamam. Hızlı olmam lazım. doksan iki yirmi üç. doksan iki yirmi üç. Hızlıca açıl hadi. Gelirse de ona sıkarım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bodrum bölümünü part ikide Defne ile beraber çekeriz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.